Bence domuz ayağı ciddiye almalıyız.
Böyle sizin için şunu sileceğim.
Ne dersin? Astın mı?
Lan.
Hayır, şoke oldum. Domuz ayak olmaz. Çılgınca bir hikayeyi insanların ilgisini çeksek fena mı olurdu söylesene.
Şuradan silelim hepsini arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çizim yapacağız arkadaşlar.
O zaman sloganımız olan gerçek haberi ne olacak?
Şuradan rengimizi siz için
Bence insanların ilgisini çekene dek bekleyelim. Şimdiki sloganımıza daha az gerçek olsun.
yeşil olsun arkadaşlar. Şuradan da bakalım.
Hiç ikna olmadım.
Bugün size ağaç kabuğu çizmeyi öğreteceğim.
Pekala çocuklar, koridorlar boşalsın. Sınıflara dönün artık.
Bir saniye şuradan şunu yapalım.
Tamam, süreci gözden geçirelim.
Şunu şöyle alalım.
Durdur.
Şuradan da şuna basalım.
Yap.
Rengimiz yeşil mi?
Açıkla. Yırt.
Bunların hepsini sil ya.
İşte bu. Sıra sende.
Ne mu?
Bir imajın yanında önemi mi olur dostum?
Şöyle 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 kare çizgi arkadaşlar. Ben yamuk çizdim.
Kimse gözlüklerle seni
Siz yapmayın. Ben
Hapishane.
ciddiye almaz.
Harper, seni böyle kimse ciddiye almaz.
hapishaneye benziyor olabilir.
Doğru.
Bu kirli kuşakta olmaz. O leke de nereden geldi?
Islattım.
Üstüne mi işedin?
Hayır, çorba döktüm.
Önlük olarak mı kullandın? Görev dışında kuşağını kullanman yasak.
<laughs> Doğru söylediniz.
Arkadaşlar şöyle bir hapishane yaptık.
Aferin.
Bakın. Güzel olmuş mu?
Kardeşine örnek al.
Siz beğenin.
Hem kuşağı temiz hem de espri anlayışı çok güçlü. Seni selamlıyorum ki.
Mert bana verir misin?
Evet, anlaşılan artık senin patronunum.
Arkadaşlar şuradan sil.
Patronum falan değilsin.
Sil hepsini lan.
Beni izle, sana süreci göstereceğim. Dur. Geçiş iznin var mı?
Bilmem. Peki senin topuklu ayakkabın var mı?
Tamam. Müdürle görüşmen gerekiyor.
Hı. Arkadaşlar kendi ekranımı açacağım ilk defa.
Geç. Sakin ol, seni anlıyorum. Bu görevde kesinlikle uzman olan benim dostum.
Çünkü arkadaşlar benim karşınızda Mert.
Ama geçiş izni konusunda o haklı.
Arkadaşlar adım Mert.
Elimizde video görüntülerin olduğunu söylemeliyim. Video görüntüsü mü? Birden fazla. Müdürle görüşürsen görüntüleri yok ederim dostum.
Mert aptal video bu.
Anlaştık mı?
Şuradan şuradan hepsini o ağaç kabuğu şeklinde yapacağız.
Ne dersin? Anlaştık.
Olmuyor lan. Geçen sefer olmuştu. Olmadı.
Elimizde görüntü yok.
Arkadaşlar bu sanat
Ama işe yaradı.
Ama yalan söyleyemeyiz.
dersi olduğu için şuradan da şöyle bakın.
Biz denetçiler kesinlikle dürüst olmalıyız.
Bazen kuralları uygulamak için kuralları delmelisin dostum. Bunu unutma.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Bunları kullan.
Hayır, teşekkür ederim.
Derhal ofisime geliyorsun. Tebrik ediyorum Diki. Patron sensin.
Dur arkadaşlar bir saniye.
Benim kurallarıma göre hareket etmeye ne dersin?
Mert ne yapacağım biliyorum. Kare al. Şöyle.
Dediğin gibi olsun. Ama bu hiç adil değil.
Yanlış taktın.
Bu beni ilgilendirir, tamam mı?
İşte böyle. Aha. Oyuncağa ne dersin? Ses çıkarmayan olur mu? Aa,
Hayatım, makineyi tamir ettim. Ne yapıyorsun?
Squishy ile ilişkimi düzeltiyorum.
Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Bilgisayar yaptık.
Benim cüzdanım.
Ne oluyor böyle?
Nasıl yaptık? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Sadece senin en iyi dostun.
Şuradan hatta anakartını da mı yapsaydık?
O doğru alet değil.
Şurada da anakart olsun, hoparlör gibi.
Nedeni bu olmalı. Her şey veteriner utanç tasmasını takınca oldu.
Arkadaşlar güzel olduysa eğer şu birazdan da Nus'a gideceğiz. Değil mi?
Haklı
Arkadaşlar şuradan hepsini birden çıkalım.
Onu veterinere götürmemi sen istemiştin.
Şimdi ben kendi yüzümden Nus'u göremiyorum.
Unuttum. Şimdi de benim de sorun var.
Şuradan alak beni kendimi yani. Kısaca şöyle alam.
Squishy, biliyor musun ne yapacağım? Sen beni affedene dek bu tasmayı taşıyacağım.
Alamı şöyle.
Aa, bu bir saçmalık.
Tamam.
Haklısın. Daha büyük olanı lazım.
Ama arkadaşlar bizim tek istediğimiz şey A
Ah, 400 tıklanma. Plan işe yaradı.
B
Artık gerçekleri yazabiliriz.
N
Kesinlikle doğru.
ve
Saçma domuz ayak hikayesine elveda diyelim. Domuz ayak ürünleri sadece Nick'in dükkanında. Domuz ayak çıkartmaları burada.
arkadaşlar
Bunlar
ne istiyorum biliyor musunuz? Like.
Evet, ama üzerlerine domuz ayak yazınca satışlar birden patladı.
Ama kaç like diyeceksiniz.
Domuz ayak yazılarına devam edin. Bence harika olur. Domuz ayak
Bunu
Kaç like?
yazıları tam anlamıyla büyüleyiciydi.
arkadaşlar böyle 6000 like patlatırsanız benim yüzümü gösterecek.
Yeni yazıları bekliyoruz. Sonraki yazımız oyun alanındaki tehditlerle ilgili.
Evet arkadaşlar şurada yazdığımız gibi 6000 like.
Aletlerin üstündeki kıymıklardan söz edeceğiz.
6000
Bu ilgimi çekmedi. Domuz ayak yazınızı bekliyoruz.
6000 1000 like.
Aa, yarın çıkmış olur, merak etmeyin. Öyle mi? Yeni bir haber ulaştı bize. Öyle mi? O da neymiş? Yoksa röportaj mı?
Ama şuradan kendimizi bir kupa kasalım arkadaşlar ya.
Görüntü var mı? Ayağına dokundunuz mu? Evet ve okumak isterseniz blogumuzu ziyaret edin.
Ama arkadaşlar biz bugün kupa değil, kupa yerine ne yapacağız biliyor musunuz?
Bunu kaçırmayacağım. Bence kesinlikle ayağına dokundu. Görüntülü röportaj mı?
Bugün arkadaşlar
Hani buna son verecektik. Olsun. 400 ziyaretçimiz oldu.
bakın şurada da stoğumuz geldi.
Ve 407 kişiye
Parmağımı
Oyun kasıyor zaten.
ulaştık. Bundan vazgeçemeyiz. Çok fazla takipçimiz var.
Oyun kas.
Heh, oyunu geldi arkadaşlar.
Bunu amaçlamıştık. Okurlarımız var gör.
Ve şuradan çöküyor. Çöküyor.
İlk önce 500 tane oyun yüklersin.
Lan ben bari ne yapayım?
Bir şunu
Koridorda yemek yeme.
Leni, beni dinle. Çevreyi kirletme.
8 bite olur bu.
Sadece sakız çiğniyorum. Kim çevreyi kirletiyor?
8 bite alacağız arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Unutmayın.
Bak bak. Çocukları dolaba mı